Herkese tekrar selamlar. Bildiğiniz gibi Covid on dokuz sebebiyle hükümet bir takım destek paketleri açıklamıştı. Bunlardan bir tanesi de limited şirket sahiplerinin çalışanlarının maaşlarını ödemesine yönelikti. Yalnız bu desteklerden Ankara Antlaşmalı müvekkillerimiz faydalanabilecek mi? Bu konuda bir netlik yoktu. Beklediğimiz güncelleme dün yapıldı. Ee, buna göre Public Funds yasağı olan kişiler de, e, bu destek paketinden faydalanabilecek. Beklediğimiz açıklama buydu. Çünkü, e, biz ki, e, hiçbir ayrım gözetilmeden İngiltere'de halihazırda yaşayan, çalışan herkesin bundan faydalanması gerektiğini düşünüyorduk. Ancak, e, müvekkillerimizin yerine getirmeleri gereken sorumluluklar olduğu için, vizelerinde Public Funds yasağı, e, ibaresi bulunduğu için bu konuda, e, net bir açıklama maalesef yapamıyorduk. Çünkü hükümetin bunu öncelikle netleştirmesi gerekiyordu. Beklenen açıklama geldi. Buna göre İngiltere'de yaşayan, e, vizeli olan, e, Public Funds yasağı olan kişiler de, e, maaş yardımından faydalanabilecek. Çünkü bu, e, yardım Public Fund sayılmayacak. E, yalnız Ankara Antlaşmalı müvekkillerimiz için bir diğer soru işareti de şuydu. Maaş yardımı, e, işçi çalıştıran iş yerlerine getirilen bir, e, yardım. Ee, Ankara Antlaşmalı müvekkillerimiz de genelde şirketin hem sahibi hem de müdürü, e, konumundalar. Dolayısıyla zorunlu izne ayrılma gibi bir durumları yok. E, işlerini devam ettirmek, zorunlu işlerini devam ettirmek zorundalar. Örnek veriyorum, maaşlarını ödemek zorundalar, e, vergi ödemek zorundalar. Dolayısıyla onlar da bu, e, yardımdan faydalanabilecek mi? Bu konuda yine bir netlik yoktu. Ancak, e, bununla ilgili de bir güncelleme yapıldı. Buna göre, e, tek kişi olarak, yani şirketin hem sahibi hem de müdürü olan kişiler de bu, e, devlet desteğinden, yani bu maaş yardımından faydalanabilecek ve maaşlarının yüzde seksenini H M R C'den, e, vergi dairesinden, e, isteyebilecek. Yalnız, e, bunun için belli şartlar konuldu. Şimdi öncelikle yirmi sekiz, e, Şubat tarihinden önce maaşlı bir şekilde çalışıyor olmanız gerekiyor. Yani sizin, e, payroll dediğimiz bordrolu çalışma sistemine yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi tarihinden önce geçmiş olmanız gerekiyor. Bu ilk şart. İkinci şart ise limited şirket sahibi olan müvekkillerimizin, e, bu süreçte hizmet vermemeleri, ticaret yapmamaları, yani fatura kesmemiş olmaları gerekiyor.
Bu şu anlama geliyor. Evet, siz tabii ki şirketin aynı zamanda sahibi olduğunuz için zorunlu olarak kendinizi izne ayıramadınız. Yani telefonunuz çaldığında bakmak zorundasınız o telefona, mail atmak zorundasınız. Bunlar problem değil ama hizmet verdiyseniz, fatura kestiyseniz, yani siz bu süreçte iş yapabildiyseniz bu yardımın konusuna uymadığı için maaş desteğinden faydalanamıyorsunuz. Ancak fatura kesmediniz, hizmet yapma, hizmet vermediniz ve bir ticaret yapmadınız. Bu durumda bir Mart iki bin yirmiden itibaren üç aylık maaşınızın yüzde sekseni için H M R C'ye claim'de bulunabileceksiniz. Yapılan güncellemede başvuruların henüz açılmadığı, Mayıs ayına kadar başvuruların açılmaya çalışılacağı yazıyor. Yalnız başvurular yapıldıktan sonra da bu bir değerlendirme süreci olacak H M R C kanalında ve Haziran ayında ancak ödeme yapılabilecek. Haziran ayında bir Mart'tan itibaren üç aylık bir ödeme yapılması planlanıyor. Dolayısıyla ilk adım olarak öncelikle başvuruların açılması gerekiyor. Başvurunuzu yaptıktan sonra H M R C'den size bir dönüş beklemeniz gerekiyor ve eğer başvurunuz kabul edilirse de üç aylık maaşınızın yüzde sekseni kadar iki bin beş yüzü aşmamak üzere H M R C tarafından maaş ödemesi yapılacak. Yalnız bu bahsettiğimiz güncelleme yalnızca maaş desteği olarak adlandırabileceğimiz limited şirket sahiplerinin, işçilerinin maaşlarını ödemesine yönelik olan destek paketiyle ilgili. Bildiğiniz gibi bir de sole trader müvekkillerimiz için de self-employed destek paketi açıklandı. Yalnız bu self-employed destek paketiyle ilgili böyle özel olarak public funds yasağı olanlar da faydalanabilecek diye bir ibare henüz yok. Ancak biz onun da getirileceği kanaatindeyiz. Yani başvurular açılana kadar muhtemelen onunla ilgili bir netlik de kazanılacaktır. Yalnız e, çok kısaca ondan da bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz self-employed olan müvekkillerimizin üç yıllık e, kazançlarına bakılacak ve onun ortalamasına göre bir e, maaş belirlenecek. O maaşın yüzde sekseni onlara ödenecek. Yani kazançları üç yıllık, eğer üç yıl olmadıysa iki yıllık, değilse son yıla bakılarak belirlenecek.
Dolayısıyla son yıldaki, yani iki bin on dokuz yılının, e, vergi beyannamesini yapmamış, yani ticarete yeni başlamış kişiler, e, maalesef bu yardımdan faydalanamayacak. Ancak limited şirket sahipleri için, e, yirmi sekiz Şubat iki bin yirmiden önce maaşlı olarak çalışmaya başlamış olmaları, yani şirketlerinde müdür olarak görünüyor olmaları yeterli olacak. Bir konuya daha açıklık getirmek istiyorum. Bu bahsettiğimiz, e, devlet yardımları covid on dokuz sebebiyle yeni getirilen, daha önce olmayan, e, sıfır paketler. Dolayısıyla bunların, e, public funds, e, yasağına girmemesi, e, işin doğasından dolayı, yani covid on dokuzdan dolayı getirildiği için, herkesi, e, etkilediği için, olağanüstü bir durum olduğu için böyle bir açıklama yapıldı. Zaten beklediğimiz bir açıklamaydı. Yalnız, e, hali hazırda zaten uygulanan, e, public funds dediğimiz, e, Universal Credit olsun, e, Housing Benefit olsun, birçok devlet yardımı var. Biz Ankara Anlaşmalı müvekkillerimizin, e, bu yardımlardan faydalanmadan önce, e, mutlaka bununla ilgili bir onay alması gerektiğini düşünüyoruz. Yani tabii ki, e, zor durumda olduğunuz için bunlardan faydalanmak istiyor olabilirsiniz. Olağanüstü bir durumdayız. Bunu anlayışla karşılıyoruz ancak, e, Home Office'in, e, bunun vizenizi etkilemeyeceğini, e, öncelikle deklar etmesi lazım. Yani biz bu konuda, e, Home Office'ten bir dönüş bekliyoruz. Henüz alamadık. Yani umarım alırız. E, dolayısıyla şimdilik öncelikle, e, Public Funds yasağına engel olmayan, açıklanan covid on dokuz sebebiyle getirilmiş devlet paketlerinden faydalanabilirsiniz. E, Public Funds yasağını girecek olan, yani hali hazırda devam eden devlet yardımları içinse Home Office'ten bir açıklama, e, gelmeden bunlara başvurmamanızı tavsiye ediyoruz. Bu, e, güncellemeyi sıcağı sıcağına sizinle paylaşmak istedik. E, yeni bir update olursa, yeni bir güncelleme gelirse yine sizlerle paylaşacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Teşekkürler, hoşça kalın.